Merhabalar sevgili arkadaşlar. KYK burs ve kredi alıp da KYK yurtlarında kalanlara bir uyarı mesajı gönderildi. Uyarı da şu sevgili arkadaşlar. Yurttan çıkartılan öğrencilerin burs ve kredileri de kesiliyor. Burada önemli olan nokta şu: izin sevgili arkadaşlar. KYK buna vurgu yaptı. İzin nedir? Toplamda 45 gün. Bunu geçen yıl 30 güne düşürmüşlerdi. Tekrar 45 güne çıkartıldı. Cumartesi, pazarlar ve resmi tatiller, özel izinler hariç toplamda 45 güne kadar izin hakkınız var bir yıl içerisinde. Bunu doldurursanız yurttan çıkartılıyorsunuz. Hadi bu dolmaz zaten, 45 gün çok fazla ama bu tehlikeli. Nedir o sevgili arkadaşlar? Geceyi izinsiz veya mazeretsiz olarak üst üste 3 gün. Bakın, üst üste 3 gün izin almadan, yurttan izin almadan dışarıda kalırsan yurtla ilişkin kesilir diyor. Kim diyor bunu? KYK diyor 5. maddede. Veya aralıklı olarak bir yıl içerisinde toplamda 10 gün izin almadan yurdun dışında kaldığınızda yurtla ilişkiniz kesilir diyor KYK. Hatta bunu bütün yurtlar bunu uygulamıyor. Şimdi yorumlara yazanlar olacak, ben kaldım hiçbir şey olmadı diye. Ama bu riske girmeye değmez. Çünkü işin ucunda burs ve kredi de var. Yurttan atıldığınızda bursunuz da krediniz de gidiyor, kesiliyor sevgili arkadaşlar. İzin nasıl alacaksınız? Biz uygulaması var biliyorsunuz Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın. Biz uygulamasından izin alınabiliyor. Hadi oradan olmadı diyelim, yurda telefon edip sözlü olarak izin alabilirsiniz. Veya çok önemli bir işiniz varsa da rapor alırsınız. Bunu belgelendirirsiniz. Çünkü o zaman mazeretiniz olmuş olacak. Bu şekilde bu sıkıntıdan kurtulursunuz. Aman dikkat diyelim sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi diyenler olacak. Ben gitmedim, hiçbir şey olmadı. Ama bir laf var eskilerin, ne şeytanı gör ne salavat getir diye. Bu riske girmeye gerek yok derim. Bu gece yarısından sonra da çok büyük ihtimalle kredileriniz ve burslarınız yatmaya başlayacak. TC kimlik numarasının sonu 0 ve 2 olanlar yarın, 4 ve 6 olanlar 19'unda, 8 olanlar da 20'sinde alacaktır. Genelde bu böyle oluyor. Yani herkese 18'inde yatmıyor. Yani aynı gün yatmıyor. 3'e bölüp de yatırıyorlar ilk yattığı zaman. Sonrasında da ise ayın 6'sı ile 10'u arasında 5 güne bölüyorlar. İşte 0 olanlar önce alıyor. 2 olan, 4 olan, 6 olan, 8, en sonda ayın 10'unda TC kimlik numarasının sonu 8 olanlar alıyor. İlk sefere mahsus 3 güne bölündü bu zamana kadar. Bunda da büyük ihtimalle öyle olacaktır. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.